Of gençler ya, canım çok sıkıldı. Doğru, evet. Ne yapabiliriz ki? Balık mı tutsak? Aa, iyi olabilir belki. Evet, doğru. Epeydir balık tutmuyoruz. Haydi o zaman balığa gidelim. Evet, evet. Oltalar elimizde. Biz gidiyoruz balığa, hey balığa. Hah, geldik göle. Aa, bakın. Bir balık var. Evet. Haydi, oltamız neredeydi? Hop, attık oltamızı. Allah. Allah ne verirse. Aynen aynen. Heh, bekliyoruz. Aa, bir balık geldi. Tutalım. Ehe, balık tuttuk. Yaşasın. Evet evet evet. Tuttuk.